Merhaba arkadaşlar, ben Kalimba'dan Emircan.
Ben de Emir.
Bugün bir Terraria videosu daha karşınızdayız. Siz gelmeden önce bunları topladık çünkü bunları şey moltenleri toplamak çok uzun sürüyor.
Evet, çünkü cehenneme düştüğünüz anda ölüyorsunuz. Bu kadar basit.
Aynen, hard mode. Emir şimdi Emir şimdi şeyleri falan toplayacak.
Unholy Trident'ler giriyor.
Neydi onların adı?
Kobalt toplayacağım ben.
Aynen, ben de evi düzenleyeceğim.
Aynen. Çünkü ben artık ölmek istemiyorum.
Sanki ben meraklıyım.
<laughs> Şu kelebekleri neyse ben koyuyorum her hepsini buraya. Ne varsa.
Ya bir tane N P C tower mu yapsak ya?
N P C ne?
Ya kule böyle. Tüm N P C'ler orada.
Allah Allah. E onlar yukarı nasıl çıkacak?
Ha, çıkarlar abi.
Yukarı çıkamıyorlar ki.
Çıkarlar. Bir dakika. Telefona bakalım.
Bannerlarımız müthiş. Evde her yerde bir şey var. Çok karışık.
Ha.
Şuradan mı ineyim?
Ya.
Ben iniyorum madene.
Hı.
Kobalt top.
Şuraları düzelteceğim.
Hmm, tamam. Şimdi maden toplama zamanı.
Zamanı geldi.
Ya of ya. Bunlar çok kötü vuruyorlar ama. Oha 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 oha. Oha. Dalga mı geçiyorsun benimle?
iki, üç,
Çok kötü vuruyor. yetmiş sekiz canım kaldı.
dört.
Yeşil takıma geç. Of ya.
Ben bunları kırabilirim. Abi bu odundan olur mu ki ev ya?
Dynasty mi?
Ha.
Bence olur.
Ya salla ya. Duvarlar ondan yok.
Uf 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 uf. Çok pis vuruyorlar be.
Ne sandın ya?
Ne sandın?
Ee, bununla kırılır mı odun? Ha, neydi bunun adı? Pound Hammer.
Pound Hammer. Hammer'la nasıl odun kıracaksın?
Hem X var Emir. Niye kırılmaz?
O Hemex mi?
Var dedim Emir sadece. Örneklendirdim.
O zaman niye kırmaya çalışıyorsun? Onu...
Denedim denedim. Nereden dinliyorsun ya?
Asıl sen nereden dinliyorsun ya?
Kes ya.
Hmm, ben şu an madende sıkıştım. Sıkıştım çünkü Possessed Armor'u kesiyorum.
Geber.
Yolumu engelledi.
Geber pislik.
Ya bir kes ya. Geber diyor. Ben burada bizim geleceğimiz için çalışıyorum.
Kes sesini pislik.
Gelecek için çalışıyorum.
Şu mağaraya ta.
Bizim müthiş geleceğimiz. Efsane olacağız. <laughs> Biliyor musun şey, kobaltlardan şey de yapabiliriz. Kendimize zırh da yapabiliriz.
Sen bana yapılmıyor demiştin, ne oldu?
Ha evet. Bilmem ki.
Aa kurt.
Ben yapılmıyor sanıyordum.
Atıl kurt. Atıl kurt. Onların kılıçları değil sanırım.
Hı hı. Ama zırh yapmayız. Zırh o kadar güzel değilmiş. Senin üstündeki kadar neredeyse.
Ha, o zaman gerek yok.
Aynen, gerek yok. Bizim onu o kobalt toplamamızın tek nedeni şu an şey yapmak. Mithril anvil yapmak.
Aynen, sonra vıcı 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 vıcı.
Ve drill yapmak. Çünkü ben drill'i çok seviyorum. Sen şey mi yapacaksın? Pickaxe mi drill mi?
Pickaxe, pickaxe daha hızlı.
Hayır. Valla sen hurafelere inanmaya devam et.
Ya dene, adamlar canlı canlı deniyor Emir ya.
Videosunu atarsın sonradan.
Atacağım zaten. Hatta o videonun linkini koyarım alta.
İnanmıyorum. Ama drill'in havası bir başka ya. Dırrrr. Sen hala sapan, sapan çağından kalmış gibi pickaxe kullan. Ben mekanik çağa geçeceğim.
Kardeş hangisi daha hızlıysa onu kullanıyorum ben.
Hangisi daha iyiyse ben onu kullanırım.
Evet tamam.
Ve ikisinin de üstünde şey aynı şey yazdığı için fark yok.
Görürüz. Attığımda videoyu.
Görürüz. Belki o adamlardan bir tanesi mining şey içmiş, potion içmiş.
İkisi de aynı adam.
Mining potion içmiş belki birini yaparken.
Emir bir git ya.
Birini yaparken mining potion içmiş, birini yaparken içmemiş. E buna ne diyeceğim?
Tamam, tamam Emir tamam.
Eee şimdi
Anlamamakta ısrar ediyorum.
anlamamakta ısrar edemeyeceğim. Hii, üstüme geliyor. İyice tortoise. Üzerime geliyor.
Oo. Fake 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 fake.
Öleceğim. Ölmek üzereyim. Ölecek gibiyim yani. Sanki.
Ya benim ateşim çubuk nerede?
Bu kadar mı ya bizim yaptığımız yer? He, daha gidiyormuş.
Derinliklere inmemiştim daha. Yuh, yetmiş vurdu lan balık bana.
Balık.
Evet. Anglerfish. Bu ne biçim bir yaratık ya.
Daha.
elli altı vurdu yarasa. Allah belanı vermesin, yine geldi pembe adam. Pembe adam çok pis vuruyor.
Oo.
Kaos elemental. Abi bu çok çok kötü vuruyorlar ama ya.
Oo.
Hıza bak ya. Ne yapacağız oğlum biz böyle?
Dedim sana geçmeyelim diye.
<laughs> Ya ne yapacağız biz ya? Anglerfish Banner. Derpling Banner. Banner kasıyorum ben. Yo, aşağıda şu an üç tane
Keşke bannerları da. Ha, üç tane.
cesaretimi toplayıp atlıyorum. Atladım.
Açıyorum.
Dın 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 dın.
Açıyorum.
Atladım ha.
Bir dakika, bu kadar yeter mi? Aa, gel gel.
Atladım ama ölecek gibiyim. Of ya. Yok, madene de inemiyoruz. Orası da şey. Kapalı.
Aa.
Cehennemden çektiğimizi bir de bir, bir defa daha burada çekeceğiz. Madende.
Lan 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 lan.
Of.
Bu kadar yeter mi N P C için ya? Ha Emir?
Ne, neresi diyorsun sen?
Gel.
Yet. Bakayım diğer eve. Yeterli bence. Yeterli yeterli. Ama bence yapmayalım ya. Bizim evde dursunlar.
Gel Emir o zaman. Tamam. Abi evi ben güzelleştirmek istiyorum. Çok karışık ya.
Tamam bak, bannerları kaldır. Resimleri falan kaldır. Ev zaten güzelleşir.
Abi o ben, bak bannerları falan git o şeye koy.
Savaş odasına.
Ha, boyacı vardı burada. O nerede?
Trofileri de.
Boyacı buradaki hangisiydi ya?
Hıryat işte şu.
Hani abi?
Şu. Şu. Heh.
Abi bu değil ya.
Ya o be, dur bakayım. Bu işte boyacı.
Onu demiyorum. Benim dediğim adam duvarları boyuyor.
Yuh. O öldü. Solar Eclipse'de öldü.
Ha, öldü mü? Abi bak şuraların hepsi her yeri kaldır ya.
Şey.
Şu gereksiz. Chest odasını taşıyalım mı?
Allah. Taşıyalım mı? Çok uzun sürer. İçi eşya dolu.
Hızlandırırız.
Ah.
Bence cidden bak, chest odasını o savaş alanına taşıyalım.
Tamam. E, o zaman ev diye bir şey olmasına gerek yok.
N P C'ler burada durur.
Hmm, tamam.
Videoyu keseyim ben, taşıyıp gelelim hemen.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videoyu burada kesiyorum. Bu her şeyi burada taşıdıktan sonra geleceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve kırmızı ay şu an.
Kırmızı ay mıyız?
Kanlı an yani. Ne kanlı ay.
Kanlı ay. Yok lan, kanlı ay değil, kan ayı.
Oo. Kan ayı. Bulut.
Oha bu ne ya?
Oh.
Oo.
<laughs> Aa bu ne?
Coşturmaya gidiyor.
<laughs> Aga biz yoksa başka evente falan mı geldik?
<laughs>
Klon ne abi?
Çılgın clown oyuncuları coşturuyor. Of, öleceğim. Koş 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 koş. Şu an event miyiz?
Ne bileyim oğlum. Yok be.
Yok be. Alttan yazı geçerdi o zaman. Bak normal bir mod bile şey yapıyor.
Ah ah.
Dönüşüyor. Ağzını açıyor bir, bir camdan sonra.
Ah. Ah. Dur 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 dur.
Zombie arm.
Şık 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 şık.
Dü, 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 dü.
Aa, o o ölüyorum.
Geliyorlar. Oh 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 Charlie. Ve öldü.
Ah. Hadi hadi doğ doğ doğ.
Geceleri dışarıda kalamayacağız herhalde. Hiçbir zaman.
<laughs> Or Orada harpi gördüm lan.
Ah, senin emeraldını aldım. Aynen.
Yeşil takıma geç.
Yeşil takım. Go go go.
Geliyorum.
Go green team go. Yardımına ihtiyacım yoktu ama çok ısrar ettim.
Tabii canım.
Benim silahımı çalmış. Silahımı geri ver.
Salak salak konuşma be.
Ya. Silah hırsızı.
At hırsızı gibi oynama.
Aynen. <laughs> Silah hırsızı. Silah hırsızı.
Ah.
Silah hırsızı, ver şunu.
Hadi git.
Benim şu an sadece Dark Lantern'ın olduğunu farkında mısın?
O hangisi lan?
Ne lan?
Dark Lance midir nedir?
Bu işte. Ay şu. Şu şu şu.
Aa, Tapet çıkıyor.
Elimde olan. Tape mi? Ver bakayım. Ver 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 ver.
Hu. Enibici bobçi.
Neymiş merak ettim.
Taktım şu an.
Ha o mu? Şapka.
Hu. Enibici bobçi.
Oğlum buradaki su niye kırmızı?
Blood Moon çünkü.
Blood Moon'da mıyız?
Hayır öyle demeyecektim. Blood Moon diye mi öyle diyecektim?
Emir saçmalama, tabii ki de öyle. Aa, bunu aa!
Ohoho.
Aa abi.
Göz tarafından deşildi. Aha hayt.
<laughs>
Salladım ha, deşildi yazmadım.
Ha ha hayt.
Aha hayt. Salladım ha, sadece öylesine deşildi dedim.
Aa geliyor.
Hmm, ölüm mesajında başka bir şey yazıyor galiba. Aha hayt.
Uf, <laughs> dinozordan kaçtım lan. Ha ha hay.
Hem de en kolay canavar öldürdü seni. Bu boşluk ne lan?
Ha ha ha.
Burayı kim yaptı? Gelsene be. Sığınak mı burası? Ne bu?
Mağara.
Biz, kaz biz kazdık mı ki bunu?
Evet.
Ben niye hatırlamıyorum?
İlk başlarda kazmıştık hatta.
Hmm. Kan banyosu keyfi.
Bak. Oha lan. Toksit şey. Bak.
Aa, kobalt var. Ama önce şunları kesmemiz lazım.
Ben seni korumaya çalışacağım.
Toksik su. Toksik sülük geliyor. <laughs> Bunları düşünürken neyin kafasındaydı bunlar acaba? Toksik sülük. Kobalt. Görmediğimiz yerlerde kobaltlar olabilir. Bir toksik sülükleri kesemedin ya.
Ya sen ne diyorsun ya? Al. Ölüyor. Al.
Ah, canını indirmesem ölecek.
Hadi mağaraya inip kobalt toplayalım.
Aynen. Go go go.
Hay go go go. Buradan değil ama gel.
Aynen, buradan değil. Ama burada da bir yer var lan. Ha yok, buranın devamı.
Ha şurayı göstereyim hemen. Böyle yaptık buraya arkadaşlar.
Nereye?
İşte hepsini dizdik böyle bloklar. Hani balık şeyleri, madenler falan diye. Ooo, Vabzi.
Ne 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 ne?
Va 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 vabzi.
Hatırlıyor musun lan sen onu? Bak ben de hatırladım şimdi. Vav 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 değil.
Cartoon Network'te.
Vav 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 vav. Yok lan öyle değildi.
<laughs> Sen uyduruyorsun şu an.
Vav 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 değil. Vav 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 vav. Çok güzeldi o ya. Mal öyle dediğim gibi.
Babasının memelerini hatırlıyor musun?
Babası, babası mı vardı lan?
Üf, Emir ya.
Babası yok onun be. Tek başına mal evde tek başına yaşıyor.
Vardı.
Manyak mısın?
Vardı be.
Tavşan bir tane bir tane tavşan vardı.
Tamam, bir tane pembe vardı. Pem pembe turuncu bir şey vardı.
Ha, pembe tavşan. Babası yok onun.
Vardı oğlum, ailesi vardı hatta, hatırlamıyor musun?
Hayır. Demek ki sen bilmiyorum ama
Ya sen <laughs> sen onu geç.
Tak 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 tak. Bu çok iyi vuruyor lan.
Aa bir dakika. Tak tak. Ne lan o?
Şu attığım şey. Attığım şey.
Ha.
Dört.
Onu ben kullanıyordum. Çormuşum ben de.
Puf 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 puf.
Ee, şu turtle shell burada kalsın. Bu da burada kalsın. Bu da burada kalsın. Emir yanına bolca torç al ha.
Tamam, bolca.
Işıkçı sensin.
Okidoki.
Bu burada kalsın. Bunlar da, bunları at hatta ya. Bunları ne yapacağız? Bu kalsın. Bak geliyor.
Geldi pislik.
Bak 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 bak. Aa! Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel.
Ya silahlarımızı değiştirdik ya.
Ee, bunu aman koy şöyle.
Aslında bizim ne yapma zamanımız geldi biliyor musun?
Ne? Zamanı geldi.
Bir tane S D M G.
<laughs> Tabii canım. Sen çok akıllısın.
Yapalım mı bir tane S D M G? Ne gerekiyor?
Aa, Emir. Hadi gel mağaraya.
Beni korusana, S D M G yapımına bakacağım.
Hadi koruyorum hadi.
Lazım oğlum bize. Şöyle güzel bir S D M G'miz olsa.
Hadi tamam hadi. Oo. Aa. Bir dakika ben ok alayım.
Down. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Bu item elde edilemez. Aa.
Abi.
Uh.
Acı var mı? Lan Emir ölüyorsun.
Ah ah. Öldüm bile.
Ah.
Abi ya.
Yanıyorsun Fuat abi.
Unobtainable. Vay be. Sadece inventory edit kullanılarak alınabilirmiş.
Ne yani onu?
Yani hile.
Hayır hayır. Yani mobdan falan da mı düş? Ya hani bosslardan.
Hayır hayır hayır. Asla elde edilemez. Asla.
Of.
Asla ve kat'a.
Kat A.
Chain Gun'a bakalım bir de. O neyin nesiymiş. Asla ve kat'a. Unobtainable. Bunda ne yazıyor? Ha. <laughs>
Ne? Skeletron Prime'den mi?
Yok. Daha kötü.
Twinks.
Yok. Frost Moon eventindeki şey tanktan düşüyor.
<laughs> Gel yanıma gel. Bu videoyu burada keselim hadi.
Ha.
Frostmourne'daki tanktan düşüyormuş aga ya.
Gelme.
Versene gemimi benim. Gem kardeşliği.
<laughs>
Niye o tarafa attın ki?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bay bay.